Sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Sana da günaydın keçi kardeş. Ne yapıyorsun? Size köy turu yaptırayım mı? Arkadaşlar. He, gel. Gel. <laughs> Sevdirecek kendini. Bakalım. Sevdireceğim mi? Gel. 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 Aferin sana. Aferin. Aferin. Hadi ben gitmem lazım ama. Ne yapıyorum dostlar? <laughs> Tırmamı aldım yanıma. Senin kulaklarını yerim ben. Tipe bak. Uzun ince bir yolda gidiyorum. Dün bizim bahçe geç de olsa bitti. Şimdi bizim ev sahibinin diğer bahçesine geçiyorum. Oradaki budanan dalları da toplayacağım bugün. Ondan sonra diğer bahçesi, diğer bahçesi falan derken muhtemelen devam edebilir. Gerçi Serhat abilerde de işlerim var. Artık ikiye böleceğim. Bugün burayı hallettikten sonra yarın oraya geçerim. Gibi bir şeyler yapar. <laughs> Yolumuza devam ederiz. Şimdi bu diğer bahçe de bizim eve çok yakın. Hem dedim açayım size etrafı göstereyim. Buraya yeni ekilmiş limon ağaçları var. Limon fideleri sayılır, fidanları sayılır. Bunlar büyüyecek, ağaç olacak. Böyle içlere doğru kat ettikçe köy dokusu da çok meydana çıkıyor. Yol kenarı biraz daha kasaba gibi diyeyim. Hatta işte bu gideceğim bahçenin yan tarafında çok güzel böyle köy evi, köy meydanı gibi bir yer var. Yani çok eski köy meydanı gibi. Ortada su kuyusu falan var. İşte ahır bir tarafta, ev bir tarafta falan. Ama bir bahçe içinde değil de hani yolun geçtiği bir yerde. O yüzden dokusu daha güzel. Şimdi oraya doğru gidelim, orada tekrar açarım. Aha da geldik bahçeye. Burada daha çamur, su birikintileri falan var. Bakalım motor var. Kim varmış? Bizim Önder Usta'nın motora benziyor ama olmayabilir. Bir girelim bakalım ne var ne yok. Bugün dedim bir köy evini göstereyim falan derken yine geldik bahçeye. Neden? Çünkü bu bahçede de yapmam gereken bazı işler vardı yarım kalan. Onları yapacaktım değil mi kızım? Peki bu akşam çok enteresan. <laughs> Kendi içimde bazı sürprizlere hazırlanıyorum. Bunu belki anlatırım, belki anlatmam. Bu videonun devamında zaten anlatıp anlatmadığımı görürsünüz. Kızlarımızı saldım yine. Tuttum tuttum kümesin içinde de. Dedim gidin artık ne olacaksa olsun.
Malum burası ilaçta vesaire bakılan bir bahçe. Mümkün olduğunca, elimden geldiğince engel olmaya çalışıyorum ama neyse. Bugün hipotez üretmek vesaireden ziyade daha manevi duyguları, daha hissiyatları yoğun olarak yaşayacağımız bir gün içerisindeyim. O yüzden dolayı kafamda bazı şeyler var. Şu an söylemiyorum. <laughs> Ufaktan hazırlıklarına başladım. Ne olur, ne biter, nasıl olur hiç bilmiyorum. Olduğu zaman da açıp anlatacağım elimden geldiğince, ortamın müsaitliğine göre. O yüzden izlemeye devam edin dostlar. Görüşürüz. Evet dostlar, Muzmaz'a gece baskınına gidiyorum. Aldığım duyumlara göre kaledeymiş. Şöyle çayın yanından kaleye doğru ilerliyorum. Bakalım birazdan bizi neler bekliyor. Ona da sürpriz olacak. Bana da, hepimize sürpriz olacak. Hep birlikte izleyip görelim. Kaleye geldim. Işıklar yanıyor. <laughs> Muzmaz içeride. Baskına hazır mıyız? Tam da böyle hava alacak karanlık. İyice karanlık çöktü aslında ama telefon sensörü iyi demek ki. Umay kızımı da getirdim. Çevre güvenlik ve tedbirleri sağlasın diye. <laughs> Gidelim bakalım içeride ne yapıyor. Kaçma bak, kaçma. <laughs> Muzmaz beni kovdu. <laughs> Bak bu videoyu yarın izlersin. <laughs> Dostlar. Harbiden sürpriz yapacaktım ama olmadı be. Neyse. <laughs> Bağlarız bu videoyu bir yere. Gençler günaydın. Vanşi kızım. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Yedim. Hop. Oğlum. Damadım. Koca kafalım. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Allah. Şunu. <laughs> Uyuyor mu da? Bak bak gözlerini açamıyor bak. Bak gözlerini açamıyor da. Koca kafalım. Uyanamadım mı da?
Sabaha kadar koştu amcası.
<laughs>
Kaçtı? 5'te mi ne bağladım sabah?
Valla. İyi enerji atmış baksana. Daha uyuyor.
Tatlı oğlum benim ya. Erkeğim benim. Beni üzmediği zaman bayılıyorum ona.
<laughs>
Allah korusun.
Bak bak şimdi kıçıyla bak neler yapıyor bak.
Yok. Şeyler yok.
Bak.
Ötekiler yok.
Allah 10 numara enerjik bir güne başladık dostlar. <laughs> Cesur için aynısı söz konusu değil ama. <laughs> Ne böyle gel sen. Şimdi Efe'ye süt içirmeye gidiyoruz. Kızlar da burada. Ne yapıyorsunuz kızlar? Ne oldu? Size değil bu. Ne oldu? Baba hepsi nasıl toplandı? <laughs> Sizlik bir şeyim yok, birazdan olabilir ama. Bak bak hepsi koşa koşa geliyor.
Şimdi bakalım Efe, siz gelmeyeceksiniz. Ne oldu? Horoz çok yakışıklı değil mi? Efe! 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 Gel, gel, gel Efe, bak, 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 bak. <laughs> Oh, ulan dur. <laughs> Burnuna bak, bak, bak. Senin ben ıslak burnunu var ya. Efe. <laughs> İç çocuğum iç. Oh, afiyet olsun. Bitti, bitti, bitti çocuğum, bitti. Bitti. <laughs> Heh, biraz da emeceğim. Bitti ama. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bitti ama bitti, bitti. <laughs> Yalan yalan. Çok mu güzeldi? Çok mu güzeldi? Senin kulaklarını mulaklarını var ya yerim. Hı. Afiyet olsun. Bitti. Bitti oğlum. Bitti. Bitti çocuğum, bitti. Bitti. Siz de bakıyorsunuz ha. <laughs> Kuntistler. Evet dostlar. Gidelim şimdi, Serhat abi sucuklu yumurta yapıyordu. Elinden bir kahvaltı yapalım. Sonra güne başlayalım. Değil mi kızlar? Afiyet olsun size de, su içiyorsunuz. Bakalım size de bir şeyler atayım şuradan. Bulayım da. Vardır illa arpa marpa. Buralarda. Oh manşi senin yerinde iyi kızım. Elim dolu, kusura bakma, dur birazdan seveceğim seni. Oh, koca kafamda yatıyor burada. Hadi bakalım, görüşürüz birazdan dostlar. Çadıra geldim artık, son el arabası. Bu kazanı boşalttım. Şu yandaki ikili büyük kazanı Tam boşaltamadım sayılır. Aslında boşaldı. Şu diplerinde ek yerleri var. Bunların bir kaldırılması gerekiyor. Yani o iki kazandan 1,5 tona yakın gübre çıkarttım kazıyarak. Daha önce orada elenmiş gübreyi sağ tarafa attık. Sonra da bu paketlenmişleri taşıyıp buraya dizdik. Sonrasında işte şimdi bir yemek molası vereyim artık. Şunu dökeyim. Serhat abinin de başka yerde işleri vardı. Onlara bakıyor. Ben gideyim artık evde. <laughs> Kafama göre bir şeyler hazırlar. Atıştırırım, sonra işe devam. Muhtemelen burayı da çıkartacağım. Bakalım, çalışmaya devam. Hadi görüşürüz birazdan. Değil mi? Vallahi hiç doymuyorlar abi. Evet dostlar, şimdi hayvanları ahıra almadan önce <laughs> içeride Serhat abi ot takviyesi yapıyor. Ha yenge, ne yapıyorsun?
Otum var ya yavrum.
<laughs>
Oradan yesene. Allah Allah.
Salayım mı abi üstüne? <laughs>
İlla buradan yiyecek ya.
Efe gel Efe. Siz de bekliyorsunuz kızlar. He? Horoz bayağı yakışıklı değil mi? Baksanıza. Yalnız bir şeye basmış galiba ya. Sakat. Ya topallıyor. Hazır mısınız gençler? Aha, bu siyahlı da çok iyiymiş. Bacaklarının üstü siyah, gözleri siyah.
Gel. Gel.
Hadi.
Gel kızıma.
Hadi. Hadi.
Gel kızıma. Gel kızım benim. Hadi gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel.
Hadi. Gel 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 gel. Oradan değil. Aha, tavuk da girdi içeri.
Girsin de şunları bir çevirsin. Manyak bunlar ya.
Oradan giriş yok, oradan giriş yok, buradan gel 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 gel.
Geliyorlar mı?
Geliyorlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Lan kapı burada, nereye gidiyorsunuz? <laughs> Ya salak bunlar ya. <laughs>
Efe gel oğlum. Ha Efe burada ya la.
Efe orada, öteki siyah gözlü orada. Gel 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 gel. Gel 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 Clay.
Öyle vurursan gelmezler ki.
Gel tamam, hadi uzaklaşıyorum. He. Evet, yeminiz içeride. Aferin. He.
Kapat.
Tamam.
Havla.
Çıkın lan dışarı.
Ha, gelme.
Burası sizin yuvanız değil.
Kapat kapat kapat. Öt.
Hadi gidin.
La gidin yiyin işte.
Ne oldu, menüyü beğenmediniz mi? He?
Ötekinin önünde bir of çok yemişler. Ötekinin önünde bir balya var. Oraya koyduğumu yiyor ya.
<laughs>
Şimdi şunu buradan alayım, burayı devirirler bunlar.
Devirirler vallahi.
Yamyam bunlar.
<laughs> Tam yam yam. <laughs>
Kuzularım benim.
Ama maşallah bu karnı bayağı şişmiş ya. Hala da yiyeceğim diye canı çıkıyor.
Oğlum arada mola verin, bir soda moda için mideniz dinlensin. <laughs> Evet dostlar, bu bölümümüzde böyleydi artık, yavaş yavaş. Günün sonuna geldik sayılır, bir saat sonra güneş batacak. Seradaki işimizi bitirdik. Yeter yenge sağ olsun yemek hazırladı şimdi. Yemek yiyeceğiz. Acıktık. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.